Kahvaltımız hazır arkadaşlar. Şimdi çaylarımı da doldurdum. Bize afiyet olsun. Kızlar kahvaltımızı yaptık. Evi süpürdüm. Şöyle bir topladım. Şimdi eşim kızımı parka götürecek. Ee, ondan sonra kızım gelince ona da duş aldıracağım. Mislendik, paklandık. Biraz parkta oynattım. Birkaç da eksiğim var. Marketten onları aldıracağım. Sonrasında inşallah tekrar hazırlıklara devam edeceğiz. Şuraya havuç tarator yapıyorum. Böyle zeytinyağında kavuracağım. üç tane orta boy havuç koydum. Lila. Benim güzel kızım. Abiş kızım. Lila. Lila. Bak kulak oynuyor. Lila. Şimdi kızlar şuraya patates keki yaptım. Bunu hangi misafirime yaptıysam çok çok beğenildi. Tarif istendi. O yüzden bu fix bir menü. Ee, bir de böyle haşhaşlı çörek çıkaracağım. Çok lezzetliydi geçen sefer. İyi ki buzluğa atmışım. Ee, trileçem var biliyorsunuz. Patates keki yapıyorum. İki tane böyle hamur işi olsun istedim. Ee, onun haricinde sabah misafirim aradı ve dedi ki sen çok zahmet ediyorsun. Daha önceden de ağırlamıştım. Ee, çok zahmet ediyorsun. O yüzden dediler ben kuru dolma yapıyorum. Patlıcan kuru dolması yapıyorum. Çiğ köfte yapıyorum. Çok fazla bir şey yapmanı istemiyorum dedi. Bir de tatlı alacaklarmış ama dedim sakın tatlı falan almayın. Ben dedim trileçe yaptım. Koca bir borcam. Ee, iyi ki söyledin falan dediler. Yoksa tatlı alacaklarmış yani. Şimdi onlar e, iki menü getiriyorlar. Ben de işte trileçe, patates keki, haşhaşlı çörek ve havuç tarator yapıyorum. Toplamda altı menü olacak arkadaşlar. Bizim için yeterli. Çok aşırı kalabalık değiliz. O yüzden güzel bir çay sofrası olacak. Ay kapı çaldı. Market siparişi geldi. Patatesim çıktı. Güzelliğine bakar mısınız?
Ve çok güzel kokuyor arkadaşlar. Bunun kokusu inanılmaz iştah açıyor. Şimdi ben bunu biraz ılısın. Çok az bir şey daha sıcak hala. Üzerini streçleyeceğim ve kaldıracağım. E, mutfağımı süpüreceğim. Bütün evi süpürdüm. E, sonrasında havuç taratorumu yoğurtlayacağım, mayonezleyeceğim falan. Bunları hep birlikte yaparız. Şimdi kızlar haşhaş çöreğimin hepsini buzluktan çıkardım. Bunu en son mikrodalgada ısıtıp tabağına yerleştireceğim. Şöyle havuç taratorumu hazırladım. İçine ben bir konserve mısır da ekledim. E, tadına baktım, çok lezzetli olmuştu. Üzerine de ceviz koydum. Ceviz de çok yakışıyor. Patates kekimi zaten biliyorsunuz. Şurada kızımı <laughs> çorba ısıtacağım. Ee, babasıyla şu an dışarıda. Parka gitmişlerdi. Hala gelmediler. Ee, eşim gelsin. Çorbayı ısıtıp Ali'ye içireceğim. Söyledim diye hatırlıyorum. Ay şarj aletimin kablosu. Ee, ben aslında kuru dolma falan da yapacaktım ama misafirim getiriyor. O bir Antepli olduğu için ondan daha iyi kuru dolma yapmam mümkün değil. Ee, çiğ köfte getirecek. Dediğim gibi e, bir trileçem buzdolabında. Şimdi taratorumu da buzdolabına koydum. Haşhaşlımla e, patates kekim dışarıda beklesin. Bunu ısıtacağım dediğim gibi son dakika. Sonrasında ben buraya dün ekmek kızartmıştım. Bunu robottan geçireceğim arkadaşlar. Çünkü dün robottan geçirmeye hiç vaktim olmadı. Bugün geçireceğim. Şimdi arkadaşlar soframı hazırladım. Bir on beş yirmi dakikaya burada olacaklar. Ee, şöyle leoparlı tabaklarımı kullandım. Elsvaki'den aldığım peçete vardı. Onu da böyle koyuverdim. Bunu da ters çeviriyorum ki toz olmasın diye. Su bardağı, e, gold bıçak çatallarımı çıkarttım. Sürahimi çıkarttım. Şöyle trileçe için e, tatlı tabaklarımı çıkardım. Tatlı çatallarımı çıkardım. Sonrasında şuraya hemen e, bardaklarımı ve çay tabaklarımı hazırladım. Yine böyle gold bir e, çay kaşığı kullandım. E, çiğ köfte ve e, kuru dolma geleceği için bunlara koyacağız. Bunları da misafirim geldikten sonra içine yerleştireceğim. Şöyle taratorumu, trileçemi, e, patates kekimi ve haşhaşlı çöreğimi buraya koydum arkadaşlar. Haşhaşlı çöreğimi ısıttım bu arada. Bunların da üstünü onlar geldikten sonra açacağım. Dediğim gibi kuru dolma ve çiğ köfte de gelecek. Güzel afiyetle yiyeceğiz inşallah. Şöyle koca bir demlikte çay demledim arkadaşlar. Bu demlik o kadar büyük ki yani iç iç bitmiyor. Saatlerimiz on iki buçuk arkadaşlar. Misafirlerim e, sanırım bir, bir saat önce falan gittiler. Ben evi topladım. Alyoş'umun altını değiştirdim. Üstünü değiştirdim. Babasına verdim. Şimdi babası onu uyutuyor. Ben de etrafı topluyorum. Salonumu şöyle bir topladım. E, tozunu falan aldım. Yarın sadece bir süpürüp silmek kaldı. Zaten burada çok fazla eşyam kalmadığı için toplamak daha rahat oluyor. Hele şu şeyleri falan Mutfak eşyalarımı falan çok rahat yerleştirdim yani. Mutfağım e, çok dağınık. Orayı da toplayıp birazcık oturup sonrasında yatacağız inşallah. Mutfağa geçiyoruz. Liloşum da orada. Onu da çıkaracağım birazdan. Ben bunu burada unutabilirim çünkü çok yoruldum. <laughs> Aklım gidiyor yani. Şimdi mutfağımı görüyorsunuz değil mi? Burası bu şekilde. Öncesi sonrası yapalım hadi. Ve sonunda topladım arkadaşlar. Şuraya da artanlarımı gitmeden önce onlar koymuştu. Sağ olsunlar yardım ettiler. Şöyle havuçlu taratorum vardı. Hemen buzdolabına kaldıracağım bunu. Bu saklama kapları çok kullanışlı oluyor. A yüz bir'den almıştım. Bunun da bilgisini vereyim. Alın arkadaşlar. Şöyle Antepli misafirimin getirdiği kuru dolmalar. Çok güzeldi. İçinde e, etliydi bu arada. Bir de kuyruk yağı koymuş pişirirken. Çok lezzetliydi. Sonrasında şurada benim biraz haşhaşlı çöreğimle patates kekim var. Çok güzel bir akşamdı. Şurada da çiğ köftemiz var arkadaşlar. Böyle sıkılacak şekilde getirmiş. Biz burada sıktık yedik. Hala da duruyor. O kadar çok getirmiş ki sağ olsun. Bu şekilde bunları şimdi buzdolabına kaldıracağım. Herkese yeni bir günden günaydın. Ee, biraz geç uyandık bugün. Şimdi e, kızıma krep yapıyorum. Kızımın en sevdiği şey. E, Fatih de uzun zamandır yememişti. Şöyle tereyağımı da çıkarttım arkadaşlar. Tavamı ısıtıyorum. Şimdi güzel bir krep yapalım. Krebimi yaptım. Ay şu, şu sıralar hep böyle pankek krep yapıyorum ya. Dejavu gibi oldu. Aynı şeyleri yaşıyormuşum gibi hissediyorum. Ne yapayım, kızımın yediği, sevdiği nadir şeylerden. E, eşim de seviyor. Ben de yapıyorum işte. Karnları doysun da. Onlar her gün aynı şeyi yemekten sıkılmıyorsa ben yapmaktan sıkılmıyorum. Tamamdır. Kahvaltılıkları da koyalım. Taze çayımı da demledim. Bize afiyet olsun. Arkadaşlar saat dörde geliyor. Biz uzun uzun kahvaltı yaptık. Sonrasında eşimle kızım dışarı çıktılar. Markete gidecekler. Bir de kargoya gidecekler. Benim verilmesi gereken bir kargom vardı. Ona gittiler. Ben de hemen eve giriştim. Güzel burayı e, tozunu aldım, süpürdüm. Sadece silmek kaldı. Şimdi onu sileceğim. Arabayı da şarja takacağım. Dün çocuklar çok oynadığı için şarjı bitti. Ee, önce güzel bir, bir silelim burayı. Sonrasında diğer odalara geçeceğim. Günlük rutin süpürme işlemimi yapacağım. Kendimi hasta olacakmış gibi hissediyorum. Hepimizde bir burun akıntısı var. Alya da dahil olmak üzere.
Bilmiyorum, kendimi aslında halsiz de hissetmiyorum. İyi hissediyorum ama acayip bir şey var yani. Burun akıntısı var. Aman Alya hasta olmasın da. Alya'nın hastalığı zor çünkü. Bütün bulaşık makinesini boşalttım. Dün kullandığım tabak çanakları hep yerleştirdim. O bile o kadar çok zaman aldı ki. Tek tek çatalları, kaşıkları kutusuna koydum. Şunu da şöyle. Ve silme işlemi bitti arkadaşlar. Halının birkaç yerinde leke vardı. Onları da temizledim. Mis gibi yaptım. Şimdi Liloş'um nerede? Onu çıkarıp bu odayı kapatıyorum. Şurada bir yerdedir ama. Dur bakayım. Yo. Şimdi bakın nasıl çıkaracağım onu. Bakın kendiliğinden. <laughs> Hadi gidelim kızım. Tamam. Tam işlerim bitti. Eşimle kızım geldi. Şimdi şöyle domates biber közleyeceğim. Ay bu da bayağı kızarmış. Yanına da e, et yapacağız arkadaşlar ama o kısımları göstermeyeceğim. Şöyle köz biberimizi yapalım. Tam olmamış. Altını biraz açayım ben bunu. Hı. E, ortada pişmiş herhalde. Ha, şu pişmiş. Bu olmuş. Bakayım. Bunlar daha olmamış. Muhtemelen şu olmuştur. Aynen. Bunları bir yerleştirelim geri. Şöyle domateslerimi de koydum. Ocağım basacak ama yapacak hiçbir şey yok. Şöyle biberlerimi közledim arkadaşlar. Bitti. Şimdi domateslerimi de e, tuzlamayı unuttum. Onları tuzlayacağım. Saatlerimiz ona geliyor. Biz yemekten sonra uyumuşuz. Sonrasında da arkadaşlar ben Alya'ya e, pizza sipariş etmiştim. O geldi. Sonra Alyoş'umu duş aldırdım. Alya duş alırken de eşim çayı hazırladı.
Şimdi çay içeceğiz artık. Trileçeyi de şöyle tek bir tabağa koymuş. Trileçem bu arada dün çok beğenildi. Herkes çok beğendi. Herkes e, bitirdi, yedi. Çok şükür. Ki ben trileçeyi çok severim. Üzerine krem şanti yetseydi daha güzel olurdu aslında. Ama üzerine tam anlamıyla krem şanti yetiremedim. O yüzden biraz üstü krem şantisiz oldu gibi. Ama tadı güzel. E, iki günü birleştirdim. Çünkü e, videolarım iki gün sonradan geliyordu. Bunu istemedim açıkçası. Çünkü bir tane videom geç yüklendiği için iki gün sonra yüklenmişti. Öyle bir aksaklık yaşadık. O yüzden iki günü birleştirmek zorunda kaldım. Bundan sonrası rutin. Her gün çekmeye devam edeceğim. Bir gün sonrasından izleyeceksiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Biz kendimizi çok iyi hissetmiyoruz. Hepimizin burnu akıyor ve başım çok ağrıyor. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.